Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinlik videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün burada kapaklarımız var. İçlerinde de rakamlarımız var. Şimdi bu kapaklarımızı ters çevireceğiz ve birden on dörde kadar e, sırasıyla bulan kazanacak.
Sayılarımız arkadaşlar birden on dörde kadar.
Hadi başlayalım. Önce taş kağıt makas yapalım.
Tabaklarımızın içine böyle koyduk.
İsterseniz önce Asya sen baban gitsin.
En son ben olsam.
O zaman taş kağıt makas yapalım. Hadi taş kağıt makas yapalım.
Bir babam iki.
Dur. Benim.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Babacık ettik.
Baban sonuncu olsun.
Babam en son. Ben sonuncu olmak istiyorum ama.
Evet. Asya ve ablanla şimdi taş kağıt makas yapıyorsun.
Aferin. Bir de sonuncu olmak.
Şimdi Aselina kırdığı için Aselina birinci, Hirasu ikinci, babamız üçüncü. Tam benim dediğim gibi yine aynı şekil oldu.
İkinci ben.
Hadi şimdi kapaklarımızı ters çevirip gelelim.
Ben sonuncu olmak istiyorum.
Kapaklarımızı karıştırdık. Şimdi Aselina ilk kapağını açacak. Aselina aç bakalım.
Aç bakalım.
Bakalım Aselina birden on dörde kadar sırasıyla gidebilecek mi?
Üç geldi.
Ne geldi anneciğim?
Üç.
Üç. Üç geldi.
Üç.
Evet üç gelmiş. O zaman birden olmadığı için şimdi sıra Hirasu. Hirasu şimdi sıra sende.
Bir. Bir daha çevirelim değil mi?
Evet ilk biri açtı.
İkiye bulacak.
Beş.
beş maalesef. Çevir şimdi. Şimdi sıra babamızda. Hadi aç bakalım.
Bir.
Bir.
Evet biri açtı. Şimdi ikiyi bulacaksın.
Benimki. Kaç?
Yedi.
Yedi.
yedi. Tamam çevir onları şimdi.
Çevirelim. Aslı sen de versene.
Aselina senin sıra sende yine tekrardan.
İki. Ay bir.
Hayır.
Şimdi sıra ikide Aselina. ikiyi de bulacaksın bakalım.
Hangisi versene?
Arkadaşlar bu oyun biraz hafıza oyunu.
Evet.
Sırayı takip ederlerse devam edecekler.
On.
Tamam aferin on.
Dur ben
Kapatıyor şimdi kapakları aynı şekilde. Sıra sende, hadi bakalım aç.
Bir.
Birin yerini öğrendiler.
On bir.
Maalesef yine bulamadık. Hadi Kenan sende sıra.
Bir.
Bir, ikiyi bulamadık.
Altı.
altı.
Altı çıktı.
Sıra bende.
Aselina yine sende anneciğim.
Bir.
Bir. On üç arkadaşlar.
On üç.
Evet on üçü buldu Aselina. Kapat şimdi onu da.
Bir dakika tamam. Sıra bende.
Şimdi sen Hirasu sen de yine tekrardan başlıyorsun.
Bir.
Bir. İkiyi bulamadık arkadaşlar.
Hmm, sekiz.
Sekiz.
Tamam.
Babamda.
Şimdi sıra babanda.
Babamda.
Bir.
ikiyi bulamadılar bir türlü.
İki.
Ha, buldu ikiye.
<laughs>
İki.
Şimdi üçü bulacaksın.
Üç neredeydi ya?
üçü açmıştınız değil mi?
Açmıştık.
Harbiden ha. Nereye koyduk?
Ben yeni biliyorum.
Ya.
Ha üç.
Aferin.
üç.
<laughs>
Şimdi sıra dörtte.
Dördü asla açamadık, bulamadık.
Dördü açmadık mı?
Hayır.
Evet.
Evet.
bir, iki, üç açıldı. Şimdi sıra dörtte.
Şunu kaldırdık mı ya? A dört.
Tamam dördü buldun.
<laughs>
Şimdi sıra beşte.
Beş buralardaydı.
Ben beşi biliyordum. Evet ben de beşi biliyordum.
Beşi ben de biliyorum.
Evet.
Ama nerede olduğunu
Ben
Beş buralarda bir yerdeydi.
hatırlamıyorum.
Ben
hatırlıyorum.
A altı.
hatırlıyorum.
Altı.
Ben hatırlıyorum. Kapa hepsini.
Altı şu an
Lina şimdi aynı şekilde
Bir,
geçmiş olabilir.
açacaksın.
iki, üç bunu da.
Aferin. Evet.
Dört, beş,
Aferin sana. Aferin kızıma.
Oo.
Aselina altıyı açıyorsun. altıyı da açtı
altı,
Aa.
anneciğim.
Aa.
<laughs> Lina yediyi de
<laughs> Oy,
Yediyi bulamadık sonra.
açmışlardı.
oyunu bitirdin Lina.
Bulmuştunuz evet.
Evet.
Lina yediyi de bulmuşlardı anneciğim ama hangisi neydi hatırlamıyorum ben de fazla.
Ee, nerede? Sen o da yedi.
yedi,
Dokuz o.
Ay dokuz o. <laughs> dokuzu açtığı için kapattık.
<laughs> Ben de
Tekrardan. Şimdi sıra Hirasu'da.
iki,
Bakalım Hirasu bulabilecek mi?
dört.
beş, altı,
Bak dedim ki
yedi, yedi, yedi.
Aferin, yediyi de buldu Hirasu.
Elime koyarak hangi olduğunu hatırlıyorum.
Tamam. Şimdi sıra sekizde.
Ee, yedi,
Hira sekiz de açılmıştı.
sekiz,
Aferin sana. dokuzu da açmıştınız.
dokuz,
Aferin. İyi, aferin. Yerlerini ezberlemişsin.
on,
Bence bu turu Hirasu kazanacak.
on, on bir, on iki neredeydi?
Vay canına.
Açmış mıydık?
on ikiyi hatırlamıyorum.
Burada ne vardı?
Bu oyunda hafızanız kuvvetli olursa her türlü yapacaksınız.
on iki, on üç, on dört.
Aferin sana.
Aa, biraz bitirdi oyunu.
Arkadaşlar <laughs> Hirasu kazandı.
Bir tur daha geçelim şöyle.
Arkadaşlar bu turu Hirasu kazandı. Şimdi bir tur daha oynayacağız.
Hadi kapatalım.
Bakalım bu sefer kim kazanacak?
Bir daha.
bence bu tür bu çay ben kazanacağım.
Gene mi taş kağıt makas yapsak sıra için?
Evet.
Bence gene.
Bu sefer tam tersi başlayın isterseniz.
Aa.
Tam taş kağıt makas yapın hadi.
Tam tersi. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Yine baba bitti.
<laughs> Babiş sonuncu.
Yine babamız üçüncü. Asya ve Hirasu.
Baba abi sen de bunu yapıyorsun ya.
Biz daha bir bunu yapıyoruz.
Şimdi sıra Hirasu ve Asya Lina'da. Hadi bakalım.
Taş kağıt makas.
Kestim.
Evet, Hirasu kazan şey Asya Lina kazandı.
Yes.
Arkadaşlar gene aynı sıra oldu.
Evet, yine Asya Lina birinci, Hirasu ikinci, babamız üçüncü oldu.
Bir, iki, üç.
İlk ben başlayacağım.
Tamam, başla anneciğim.
Hadi başla baba. Altı. Ay dokuz.
dokuz değil mi?
Dokuz.
dokuzu açtı aynen.
Önce biri bulacağız değil mi?
Evet.
Evet, ilk biri bulacaksın.
Evet. Önce bir. Sıra bende sıra.
Birden, birden on dörde kadar sırasıyla tek tek açmanız gerekiyor.
Bunu açıyorum.
Açamazsanız tekrardan kapatıp diğer oyuncuya geçiyor bu sefer.
Yedi. Yedi babişte.
Beş.
Beş.
Beş. Yanlış.
Aslı sen kaç açtın?
Açtığınız yerlere çok dikkat edin.
Altı.
Unutmayın yerlerini.
Ay yedi yedi.
Dokuz.
Dokuz mu?
Dokuz.
Ay dokuz.
Dokuz. Neredeydi?
Asya Lina dokuz
Burada mı?
Yok.
açtı. Şimdi sıra Asya Lina'da tekrardan.
Ben de.
Hadi Lina'cığım aç bakalım.
Sekiz.
Sekiz. Sıra yine bende.
Tamam. Biraz da şimdi sıra.
On iki. Babiş sende.
Açtıklarınızın yerlerini karıştırmayın.
Üç.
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 Dört.
Dört. Yanlış tutuyorum şunu.
Üç de dört yan yana.
Evet olsun dört.
Sıra bende.
Biraz da şimdi sıra.
Altı.
Hira sen aynısını açmadın mı? Ha tamam.
Yok altı. On bir.
On bir.
On sekiz kilo.
sekiz,
Açmadın mı sen onu?
sekiz.
Dur bak.
Hayır açtın hayır.
Tamam açtı, bir şey olmaz.
Ben misin?
Evet sıra Hirasu'da on dört.
On, on dört. Bu bir.
on,
On.
Biri bulamadınız.
Arkadaşlar iki.
İki. Çok yakın. Ee, bunu açıyorum.
Şimdi sıra Hirasu'da, evet.
Kaç? Bir.
Aferin, biri açtı Hirasu. Şimdi ikiyi bulmaya çalış.
İki buradaydı. İşte buradaydı.
Aferin.
Dördü açmış mıydık?
Altmıştık.
Dördü hatırlamıyorum.
Dördü hatırlıyorum ben.
Neredeydi? <laughs> Neredeydi ya?
Söylemeyeceğim.
Demek ki Aselina yerini biliyor.
Yapmayacağım.
Şunu aç. On dört.
on dört. Tamam kapat.
Doğru ya. Az önceki yerde aynı yerde var orada.
Tamam şimdi hepsini tekrardan kapat. Sıra babamızda.
<laughs> Asya.
Hayır babanda.
bir.
Ha, doğru. Asya geçecek.
İki.
Aa üç açmış.
İki açtın. İki
<laughs>
Aa!
yanındaydı hemen.
İki şuradaydı.
Evet.
Böyle şaşırıp açabiliyorlar bir.
Sı. Şimdi sıra Hira Asyelina'da.
Bir. Bunda mı da iki?
Ya oydu.
Ha buydu.
Oydu oydu. Şuydu Asya.
Ya baba bırak.
Hangisiydi?
Bak kaybedecekti, şunu açacak.
Hangisi anne?
Bu bu bu. Hayır söyleme, söylemeyin.
<laughs>
Aç aç işte.
Şuymuş Asya şu.
Dört.
Dört! Yok!
Sıra bende.
Hile yaptın.
Hile yaptın.
Hayır yapmadık hiç kimseyle.
Hile yaptın.
Asya bak. Ablan abla zaten zaten bu sefer kazanamaz.
Ama çocuk öbürünü açacak.
Ablan açtın mı iyice bak nerede.
Aselina. Aselina onu açacaktı.
Biliyorum.
Çocuğun kafasını karıştırdınız.
Ya evet, <laughs> karıştırmadık.
Tamam hadi hadi.
Neyse tamam hadi sıra Hirasu'da.
Zaten bilmiyor ki. Dördü açtı.
Yani ha sen de yanında.
Dördü
Ya açtın.
Ya.
açtı.
Hayır dördü açtın.
Bana ne dördü
Doğru söylüyor.
Tamam
açtı.
Sıra babanda.
babamda.
Bir, iki, üç.
İki.
üç ve dört.
Ben zaten kaybedecektim.
Tamam. Sıra şimdi beşi bulacaklar.
Beşi hatırlıyorum ben.
Ben de sanki altı,
Hatırlıyor musun sen?
Kaç?
dokuz.
dokuz mu? Tamam tekrardan kapat. Asya şimdi sıra sende anneciğim.
Ben öyle şey hatırlıyordum. Hı.
Hayır hayır Lina o değil. Öbürü kız.
Açtı, açtı, kaybetti.
Lina yanlış yaptın yine.
Ya!
Hira Hirasu'da.
Bir, iki, üç, dört.
Hirasu şunu tekrardan açıyor. Aferin.
Burada ne var?
Şimdi sıra beşte.
Beş burada gibi hatırlıyorum.
Ben bilmiyorum ama beş nerede hatırlamıyorum. on iki.
On iki.
Tamam tekrar kapatıyoruz.
Kapa kapa.
Beş orada diye hatırlıyordum ben.
Bende mi?
Yok hayır.
Evet evet baban da.
Yok bende.
Yok babamda.
Hayır baban da Lina'cığım.
Zaten biliyorum.
Bir.
Ben beş burada diye hatırlıyordum.
Aşkım yine yanlış açtın ya.
Al ben yine
<laughs>
Bak iki burada, iki burada.
Ben de.
Niye ben söyledim? Asya'daydı. Asya'da korka korka açıyor böyle.
Birbirinize birbirinize yardım ettiniz.
Hatırlıyorum.
Evet bir, iki, üç ve dördü açtı. Şimdi sıra beşte.
Hani beşi hatırlıyordum.
Beş.
O değil onu ben açtım.
Dokuz kaybetti.
Altı.
altı mı dokuz mu?
Dokuz.
Dokuz.
Tamam. Şimdi sıra Hirasu'da arkadaşlar.
Bir.
Tekrardan açıyor.
İki.
Bakalım bu turu da Hirasu mu kazanacak? Asyalina mı yoksa babamız mı? İlk turu Hirasu kazandı.
Beş.
Aferin beşi buldu Hirasu. Şimdi altıyı bulacaksın Hirasu.
Sekiz. Altı nerede diye bir hatırlıyorum. Hadi. Baba işte.
Bir. Üç.
Baba, baba,
Dört.
Hep yanlış açıyorsun ya.
baba, baba, baba.
Bir.
Belki bu turu sen kazanacaktın.
Ayva.
Evet evet. Bu sefer söyledim.
üç ve dört.
Yanlış açıyorlar çünkü.
beş. Aferin sana. Aç Lina'cığım.
Aç.
Şimdi altıyı bulacaksınız.
Altı neredeydi?
bir, iki, üç, dört ve beşi buldular.
Burada mı?
Şimdi sıra altıda.
Buradaydı.
Altı şey mi? Bir benzer bir şöyle.
Evet, sen
Ha,
dokuza benziyor, dokuza.
aç, sen aç.
şunun ters hali dedim ya ben de.
Sen aç, biz sana
Hmm.
Diğer hali.
gösteririz. Evet.
Aşağı doğru böyle yuvarlak.
Unuttun mu altıyı Lina'cığım?
Hadi aç Asya.
Bak şöyle.
Biliyorum. Hmm. O şey mi? Şurada mıydı ne?
O dokuz.
Onu açtık ya, dokuz.
Hı.
O dokuz söyle.
O dokuz anneciğim.
Dokuz.
Hadi aç bir tanesini hadi. on üç.
On üç.
on üç açtı.
Sıra bende mi?
Tekrardan kapatıyoruz. Şimdi sıra Hirasu'da. Bakalım Hirasu bu sefer bulabilecek mi?
Bir.
İki.
İki.
Arkadaşlar sizler de bu şekilde ailenizle beraber
Üç.
Dört.
keyifli vakit geçirerek bizim gibi yapabilirsiniz.
Beş.
Ee, burada ne vardı?
Hem bu şekilde Asya'nın rakamları da öğrenmiş oluyor.
Bunu mu?
Evet.
Hadi Ilasu.
Ben bunlara baka baka
Altı.
Aferin.
Altı. Yedi.
Aferin.
Sekiz.
sekiz, dokuz.
Dokuz.
Şimdi sıra onu bulacak.
On.
Aferin Hirasu.
buldu ya.
Hirasu yerlerini güzelce ezberlemiş.
Bunların birinde on bir vardı hatırlıyorum ama.
Hatırlıyorum ben.
Asya'nın yerlerini iyi hatırlayın bak.
Burada mıydı ya?
Şunda da.
Şimdi sıra size gelecek.
Yalan atma.
Şunda da. Şunda da gerçekten.
Yalan atıyor galiba.
Tamam hadi sen.
Hadi Ilasu birini kaldır hadi.
Hayır, sen kendi hissettiğini aç.
on üç.
On üç bak.
<laughs>
Seni kandırdılar.
Şu diye hatırlıyordum.
Evet.
Tamam, tekrardan kapatsın dikkatlice.
Tam buraya düşersin öyle. Öyle olur işte.
Keşke hissettim Aysa'cığım, biliyordum onda oldu. Kaybedecek, yerlerini karıştırdı.
Lina otur anneciğim. Lina otur anneciğim.
Yerlerini karıştırdı. Ben de karıştırdım gerçi ama.
Lina otur. Şimdi sıra babamızda Kenan, sıra sende.
Yok hatırladım. Ha babamdı. Babiş kaybet.
iki, üç, dört, beş olacak.
Kaybet de Asya da unuttum.
altı neredeydi?
Altı neredeydi ama?
Buradaydı.
Hemen o öbürü öbürü öbürü. Gel. O, he, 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 o, o. Bu sefer babanız kazansın.
yedi, yedi neredeydi?
Babanıza yardımcı olayım. Tamam hadi susuyorum.
Ha, on dört.
on dört. Bak baban da kaybetti zaten.
Oh!
Bulamadı.
Asya da kaybedecek, bulamayacak. Gerçi ben de kaybedeceğim gibime geliyor ama.
bir,
Ha onda buldum.
iki, evet o. iki, üç, dört, beş.
Hayır kaybet.
Beş.
Altı.
Hayır.
<laughs> Söyleme.
Altı hangisidir?
Ablanın gösterdiğin hemen yanındaki kızım.
Söyleme.
Evet.
Dört.
altı.
On yedi.
Yedi burada.
Şimdi yediyi bulacaksın anneciğim.
Şuralarda bir yerde değil.
Yedi neredeydi?
Kimse söylemiyor bak.
Aç hadi Asya, bilmiyoruz.
Evet yedi. Aferin sana.
Sekizi bilmiyor.
Lina sekiz de senin önündeydi.
Sekizi bilmiyor.
Sekiz hangisi?
Senin önünde.
Anne!
Olsun.
Değil mi?
Anne!
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra göstermiyorsun.
Tamam. sekiz.
Dokuz.
dokuz.
On. On. On.
Hayır.
Bu.
Aferin, onu da buldu. Lina'cığım on bir.
Bak söylemeyin.
on biri bulacaksın anneciğim.
On bir.
Ya!
Aferin on bir.
On iki.
Hayır o on üç.
Buydu.
on üç.
on iki şu muydu? Şu mu?
Bu. Bu. <laughs> Ya söyleme sen.
Ben bilmiyorum. <laughs>
Sen bunları
Buydu
Asya'na bana
söyleyemem.
sanki.
bakma. on iki. Aferin sana.
Ben gitti.
Onu söyleme.
on üçü şimdi bulacak Aselina.
Evet.
Bu muydu bu muydu?
on üç ve on dört. Aferin. Bu sefer arkadaşlar oyunu Aselina kazandı.
Biraz yardım alarak.
<laughs> Birazcık Aselina'ya yardımcı olmuş olabiliriz.
Evet, küçük olduğu için yardımcı olduk. Çok azıcık.
Evet. Aferin sana Lina'cığım.
Benim sayesinde buldum.
Bayağı bir ama buldum kendi başıma.
Evet. Çoğunu zaten kendisi buldu. Sonrasını ben söyledim.
Yani ikide bile karıştırdı diye.
yedide, sekizde, dokuzda falan yardımcı olduk. Ondan sonrası yardımcı olduk. Ondan öncesine Aselina buldu.
Ee,
Kendisi buldu ya.
beşten sonrası siz yardım ettiniz.
Yok, yediden sonra ben yardım ettim.
Yok beş beş. Altı değil.
Neyse. Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadardı. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı, tintine
Abone olmayı, tintini basıp bel
Basmayı, like atmayı
basmayı, like atmayı
like atmayı
unutmayın.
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 Bye bye.
hoşçakalın.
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 Bay bay. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Bim bom.
Hı.